Yani kar biraz tahmin ettiğimiz aslında geç geldi. Bir hafta öncesi bekleniyordu ama yine de açılış gününü kurtardı diyebilirim aslında. Gayet güzel şu an, keyifli. Hiçbir sıkıntı yok bence.
Özlemiş misiniz?
E tabii ki 2 senedir gitmeyince özledik tabii ki.
Kar kalınlığı nasıl buldunuz? Keyifli mi? Yani
Gayet yeterli buldum ben. Herhangi bir şekilde buzlanma daha görmemiştim. Ama bir sıkıntı yok bence, gayet yeterli.
Kartalkaya çok güzel, ilk defa geliyorum. Özlemiştik zaten, 10 aydır kayamıyorduk. Gayet güzel, pistler de güzel. Hava biraz sisli ama gayet iyi, özlemimizi almak için yeterli yani.
Kar kalınlığı nasıl?
Kar kalınlığı beklediğimden biraz düşük ama ilerleyen günlerde daha iyi olacağını düşünüyorum.
Nerede?